Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kahraman Tahiri ve Hafız Mustafa'nın yaptıkları hizmet çok güzeldir. Onların tedbirleri isabetlidir, haktır. Nur Fabrikası'nın divanında verdiğiniz kararlar ne olursa kabulümüzdür. İşarat-ı Kur'aniye tevabileriyle beraber çok güzel. Yalnız Seyyid Şefik'e giden mektup şahsına ait kısmı girmeyecekti. Lahikadan aldığınız parçalar da çok güzel. Büyük Ali sisteminde küçük ve ikinci Ali'nin manidar fıkrası iyidir fakat muhtasardır. En evvel gençlere ait 3-4 dersin ki Hafız Mustafa'ya vermiştik, el makinesiyle, mümkünse eski hurufla, değilse yeni hurufla Nur Fabrikası'nın divanındaki heyet münasip görse ve hal müsaade etse yazılsın. Haşiye, Risale-i Nur'un bir vazifesi, huruf-u Kur'aniyeyi muhafaza olduğundan, yeni hurufa zaruret derecesinde inşallah müsaade olur. Bize de bazı nüshalar gönderilsin. Mübareklerin işaratül icazlarına bedel bir nüshamı posta ile gönderdik. Cuma gününe rast gelen bu bayram, çok kıymetdar olan Haccül Ekber olduğundan, hacca bu sene gidenler çok kazanmışlar. Cenab-ı Hak bizi de onların hayırlı dualarına hissedar eylesin. Amin. Tekrar be tekrar o bayramınızı ve umum Risale-i Nur şakirtlerinin bayramlarını ve Nur ve Gül fabrikalarının heyetlerini ve Medrese-i Nuriye şakirtlerinin ve üstadlarının ve Barla sıddıklarının ve masumların ve ümmi ihtiyarların ricalen ve nisaen umumunun birer birer bayramlarını tebrik ediyoruz. Said Nursi. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi hurufi ma ketebtum ve taba'tum. Aziz Sıddık, Muktedir, müteyakkız kardeşlerim. Sizin mübarek leyali aşerenizi ve Kurban Bayramınızı tebrik ederiz. Nur Fabrikası sahibi Hafız Ali'nin haşr-ı cismani hakkındaki hatırına gelen mesele ehemmiyetlidir ve mektubun ahirindeki temsili gayet güzel ve manidardır. O hatıra ile 9. şuağın mukaddeme-i haşriyeden sonraki 9 bürhan-ı haşriyeyi istiyor diye anladım. Fakat teessüf bir iki senedir telif vazifesi tevakkuf etmiş. Resail-i Nur'un mesaili ilim ile, fikir ile, niyet ile ve kasti bir ihtiyarla değil, ekseriyeti mutlaka ile sünuhat, zuhurat, ihtarat ile oluyor. Bu dokuz berahine şimdi ihtiyacı hakiki kalmamış ki telife sevk olunmuyoruz. Evet, erkân-ı imaniye içinde imanı billah ve imanı bil yevmil ahir, alem-i İslamiyetin iki kutbu ve iki güneşidir. Birincisini Risale-i Nur tamamiyle bürhanlarını izah etmiş.
İkinci kutup ise kısmen müstakil olarak 10. söz, 29. söz, 28. söz, hususan cismani lezzetlerin ispatında ve Mukaddeme-i Haşriye gibi risalelerde gayet kuvvetli haşr-ı cismani ispat etmiş, muannitleri de susturmuş. Ve imanı billah gibi bu dünyadaki mevcudat zahir bir surette onu göstermediğinden kısmı ekserisi ise sair erkân-ı imaniye içinde haşri kuvvetli bir surette ispat eder. Ez cümle Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini ispat eden bütün hüccetleri ikinci derecede haşr-ı cismaniyi binler ayat-ı Kur'aniyenin tasvir ve izahatları ile ispat ediyor. Acaba Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucizane cennetin lezaiz-i cismaniyesinden bahisleri ve izahları derecesinden daha başka bir izaha lüzum kalır mı? Hem Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri ikinci derecede haşr-ı cismaniyi ve cennet ve cehennemin lezaiz ve âlâm-ı cismanisini harika belagatıyla tasvir ve izah ediyor ve o izahtan sonra daha izaha ihtiyaç kalır mı? Hem Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu ve rahimiyet ve hakimiyetini ve ilim ve kudretini ve adiliyet ve hafiziyetini ve sıfat-ı kutsiyesini ispat eden bütün bürhanlar, hüccetler bir cihette haşrı ispat ettiği gibi rububiyetin muktezası olan irsal-i rusul ve inzal-i kütüb cihetiyle hem Risalet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam istilzam, hem Kur'an onun konuşması ve kelamı olduğunu ispat etmekle haşr-ı cismaniyi tafsilatıyla bu iki noktadan yine ispat ediyor. Elhasıl Risale-i Nur'da imanı billah ve imanı bil yevmil ahir olan iki kutbu imani tam birbirine müsavi gelecek bir derecede ispat edilmiş. Yalnız bu kadar var ki haşr-ı cismani kısmen sarihan ve kısmen zımni ve tebai ispat edilmiş. Çünkü bu alem-i şehadet sanini gayet sarih ve zahir gösteriyor ve haşri zımni ve perdeli haber verir. İnşallah bir zaman Risale-i Nur'un şakirtlerinden birisi veya birkaç tanesi o dokuz makamı ve berahini telif edecek ve Mukaddeme-i Haşriye'nin başındaki ayat-ı azamın dokuz fıkrasının hazinelerini Risale-i Nur'da münteşir haşr-ı cismani berahiniyle ve kalplerine gelen sünuhat ve ilhamat ile açıp dokuzuncu şuağı 10. sözden daha parlak, daha kuvvetli bir tarzda tekmil edecek. Bütün kardeşlerimize birer birer selam ve bayramlarınızı tebrik ediyoruz. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul leküm sırrıyla çok tecrübelerin neticesinde çok defa zahiri muvaffakiyetsizlik hakkımızda birer inayet perdesi olduğuna bir emaresi, belki bir delili de bu sene biz her tarafta bir nevi taarruz, o taarruzdan bir nevi cüz'i tevakkuf, hem matbaaların kapıları şimdilik Risale-i Nur'a hatta yeni hurufla dahi kapanması hayırdır. Birkaç cihette inayettir ve himayettir. Evvela, bu sene perde altında insanlar eşeddi zulüm ile rızık hakkında bir dehşetli ameliyat ve kaderi ilahi hakimane bir adaletle çoktan beri teraküm eden zekatları ve cizyeleri almak ve hadden çok ziyade tecavüz eden hırsı ve ihtikârı tokatlamak için umumi bir ameliyat-ı cerrahiye hengamında elbette yalnız imana ve ahirete hasrı nazar eden ve vazife noktasında hayat-ı içtimaiye çok bakmayan ve ihlas-ı tammı kazanmak için hiçbir maksada alet ve hiçbir dünyevi cereyana tabi olmayan Risale-i Nur'un parlak ve kuvvetli hizmeti tesettür perdesi altından çıkıp aşikar bir tarzda olsaydı herhalde birinci ameliyat-ı insaniye ona ilişecekti. Ve ikinci ameliyat-ı kaderiye rızık ve mide üzerine olması cihetiyle ya insanların nazarlarını o hizmetten çevirecekti, mideleriyle meşgul edecekti veyahut o hizmetin ihlasını bir derece kırıp maişet derdinin bir hissesi onda bulunacaktı. Saniyen, yazılmasına şimdilik lüzum yok. Salisen, ızharına bu zamanda izin yok. Fakat madem şakirtlerin gayret ve şevk ve himmetleri şimdiye kadar matbaalara ihtiyaç bırakmamışlar, İnşallah o kutsi hizmete devam edip o elmas kalemler ile neşr-i envar edecekler. Madem bütün bütün mesleğimize muhalif olan yeni hurufu bir iki risale için kabul ettiğimiz halde matbaacılar çekindiler, o hayr-ı azimi kaybettiler. Siz o iki risaleyi bizim hesabımıza kahraman kardeşlerimizden 20-30 zata tevzi ederek 20-30 nüshayı eski hurufla yazdırınız. Yazan kalem sahiplerine daimi hasenat kazandıran o pek büyük hayrı siz kazanınız. Eğer yeni hurufla el makinesiyle o iki risaleden yazılmış nüshalar varsa bize bazı nüshalar gönderiniz. İşarat-ı Kur'aniye ve üç keramet-i Aleviye ve keramet-i Gavsiye hakkındaki Sikke-i Gaybiye risalesine bir tenbih ve ihtardır. Bu gayet mahrem risaleler nasılsa muannit bir namahremin eline bu risalelerden birisi geçmiş. Gayet sathi ve inat nazarıyla bir iki yerine haksız bir itiraz ile ehemmiyetli bir hadiseye sebebiyet verdiğinden bu mecmua Risale-i Nur'un has talebelerine belki ehas-ı havassa mahsus olduğu halde ve benim vefatımdan sonra intişarına müsaade olmasıyla beraber Şimdi mezkür hadisenin sebebiyle herkese değil, belki ehli insaf ve Risale-i Nur'la alakadar ve talebelerinden bulunanlara haslardan birkaç şakirdin tensibiyle gösterilebilir fikriyle yazdık. İkinci nokta. Bu risale Sikke-i Gaybiye baştan aşağıya kadar bir tek neticeye bakar. 1000'e yakın emarelerle Risale-i Nur'un makbuliyetine gaybi bir imza basıldığını ispat ediyor. Böyle bir tek davaya bu derece kesretli ve ayrı ayrı cihetlerde binler emareler ve imalar onu göstermesi ilmel yakîn değil, belki aynel yakîn, belki hakkal yakîn derecesinde o davayı ispat eder. Üçüncü nokta. Bu risaleyi mütalaa eden zatlar, inceden inceye, hususan cifri hesabatına meşgul olmaya lüzum yok. Hem bir kısmı anlaşılmasa da zararı yok. Hem umumunu okumak da lazım değil. Hem Keramet-i Gavsiye'nin ahirinde 224. sayfede Şamlı Hafız Tevfik'in fıkrasından başlayıp ahire kadar mütaladan sonra ve baştaki mukaddemeyi de okuduktan sonra istediği parçayı okusun. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem Katip Osman'ın, hem mübareklerden İbrahim'in, hem Nur Fabrika sahibinin, hem Hulusi Sani'nin mektupları bir iki günde geldiler. Merak ile mahzun kalbimizi müferrah eylediler. Katip Osman'ın mektubunda hususi selamlarını gönderdiği zatların, hususan Kahraman Rüştü, Zühtü Bedevi ve Nuri kardeşlerimize hasseten ve umuma selam ve selametlerine dua ve Hüsrev'in yakında gelmesinin tebşiri, onun hakkındaki merakımızı izale etti. Maşallah Katip Osman da Hüsrev gibi mucibi merak noktaları yazıyor. Onun mektubunu getiren Halıcı İbrahim demiş ki, Sıddık Süleyman Rüştü buraya gelmek ihtimali var. O kahraman kardeşim yakinen bilsin ki ben ondan ziyade ona müştakım. Fakat o her gün has dairesinin birinci safında manen yanımızda bulunuyor, manevi kazançlarımıza da hissedar oluyor. Bizim mesleğimizde sohbet-i Suriye ehemmiyeti azdır. Hem bu dehşetli ameliyat-ı dahiliye hengamında ve yol masrafı çok ziyade olduğundan gelmek münasip olmuyor. Ve vehham ehli dünya burada ziyade bize dikkat ediyorlar. Hatta bu bayramda kapımı ziyaretçilere kapadık. Hafız Ali'nin mektubunda Rüştü'nün bir teşebbüsü var ki, gençlere ait 4-5 parça ders ki Hafız Mustafa'ya vermiştim ki tab etsin. Cenab-ı Hakk'a şükür, sizin kesretli kalemleriniz matbaaya ihtiyaç bırakmıyor. Eğer kolayca, ucuzca mümkün olsa eski veya yeni hurufla yaparsınız. Hafız Ali'nin mektubunda Risale-i Nur'a karşı kemali mahviyetle kemali ihlası ve irtibatı, onun eskiden beri takdir ettiğim bir hasiyet-i mümtazesini göstermekle beraber, benim gibi bir biçareyi de şefaatçi yapıp, ben de onun kemali samimiyetini şefaatçi yapıp, duasına amin derim.
Mübarek köyünden, mübarekler cemaatinden mübarek İbrahim'in bereketli mektubunu okudum. Beni memnun eden çok sözler var içinde. Ve bilhassa benim başıma yağan yağmurdan rüyada içmesi ve biraderzadesi Osman'ın ileride Risale-i Nur'a talebe olması için kendini okutması bizi mesrur eyledi. Cenab-ı Hak öyle mübarekleri o köyde çoğaltsın. Amin.